Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle saatler konusunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Bakın, bu bir saat. Saatimin üstünde neler var? Hadi hep beraber bakalım. Birden başlayıp devam edip 12'ye kadar giden sayılar var. Ayrıca biri kısa, biri uzun iki tane ok var. Bu oklardan kısa olanının adı akrep, uzun olanının adı yelkovan. Akrep saati gösterir. Yelkovan dakikayı gösterir. Şimdi başka bir saat üzerinden tekrar konuşalım. Önce kısa olanını buluyorum. Bakın çocuklar, kısa saati gösteren akrep, uzun olan dakikayı gösteren yelkovan. Yeni bir saat üzerinden tekrar bakalım. Kısa okum nerede? İşte burada. Kısa okum saati gösterirdi. Akrep. Uzun okum da burada. O neyi gösteriyordu çocuklar? Yelkovan dakikayı gösterir. Harikasınız. Bakalım bakalım. İşte kısa olan burada. Kısa olan akrep. Uzun olan yelkovan. Kısa olan nerede çocuklar? Burada. Uzun olan burada. Kısa olan akrep, uzun olan yelkovan. Eğer ki benim akrebim 3'ü gösteriyor, yelkovanım ise 12'yi gösteriyorsa bu bir tam saattir çocuklar. Tam saat. Tam saatleri okurken saat 3, saat 4, saat 5 gibi kesin ve net ifadeler kullanıyoruz. Nasıl olacak? Hadi hep beraber okuyalım, öğrenelim. Çok dikkatli izleyin, olur mu?
Saat 12.
Saat 1,
Saat 2.
saat 3,
Saat 4.
saat 5,
Saat 6.
Saat 7.
Saat 8.
Saat 9.
Saat 10.
Saat 11.
Saat 12.
İşte bu kadar basit çocuklar. Umarım anlamışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.